Anadolu topraklarında hüküm sürmüş iki büyük imparatorluğun yadigarı, Selçuklu Camileri ve Osmanlı Camileri. Bugün birbirinin peşi sıra tarih sahnesine çıkan iki büyük Türk devletinin mimari üsluplarının camilerdeki yansımalarını inceliyoruz. Gelin önce kısaca bu iki mimari dönemi tanıyalım. on birinci ve on üçüncü yüzyıllar arasında Anadolu'da ve İran'da zirve yapan Selçuklu mimarisi, geometrik desenler, küfi kabartmalar, bitkisel motifler ve ustalıklı taş işçiliği ile kendini gösterir. Kubbe, eyvan ve taç kapı kullanımı tipiktir. Göçebe yaşam tarzının izlerini taşıyan bu mimari, avluya açılan anıtsal yapılar inşa eder. Öte yandan Osmanlı mimarisi on üçüncü yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar uzanan bir dönemi kapsar. Kendi içinde de dönemlere ayrılır ve zaman zaman farklı özellikler gösterir. Bizans, Selçuklu, İslami ve Pers mimari etkilerini bir arada taşır. Bu mimari tarz büyük kubbe sistemleri, yüksek ve ince minareleri, geniş avluları ile tanımlanır. Selçuklu dönemi camilerinde genellikle dört eyvanlı, avlulu ve mihrap önü kubbeli plan tipi kullanılır. Eşit aralıklarla sıralanan sütun ve desteklerin düz çatıyı taşıdığı küfe plan tipine sahip ahşap direkli camiler de önem arz eder. Transept, bazilikal ve kare plana sahip tek kubbeli camiler de Selçuklu dönemi boyunca görülmeye devam eder. Osmanlı camilerinde özellikle de erken dönemde Ulu Cami tipi olarak adlandırılan payeli ve çok kubbeli plan, zaviyeli ve tek kubbeli cami plan tipleri yaygınken klasik dönem ve sonrasında merkezi kubbe ve yarım kubbe sistemlerinin farklı biçimlerde kullanıldığı özgün planlarda görülür. Selçuklu eserlerinde kubbe yaygın olarak mihrap önünde kullanılır. Kubbenin sekizgen bir geçiş bölgesinden sonra hafifçe sivrilen biçimi zamanla Selçuklu kubbesini sembolize eder. Osmanlı mimarisinde ise Mimar Sinan ile birlikte altın çağını yaşayan kubbe, cami ile özdeşleşen büyük boyutlarda kullanılan bir mimari öge halini alır. Mimar Sinan yapının ağırlık merkezini kubbeye verir ve diğer strüktür elemanları da merkezi kubbeyi destekler. Ana kubbe etrafındaki yarım küre şeklindeki küçük kubbeler kademeli bir şekilde sıralanır. Selçuklu dönemindeki cami minareleri şekil açısından Karahanlı dönemine benzer özellikler taşırken Osmanlı camilerin minareleri diğer İslam ülkelerinden farklı olarak daha ince bir yapıya sahiptir. Selçuklu süslemelerine mukarnas gibi geometrik bezemeler ve bitkisel motifler hakimdir. Selçuklu ile ilk kez camilerde görülen çini, Osmanlı döneminde de kullanılmaya devam eder. Osmanlı camilerinde ise kalem işleri ve floral desenler dikkat çeker. Özellikle Mimar Sinan camilerinde süslemeler abartıdan uzak biçimde karşımıza çıkar. Gelelim örnek yapılara. Selçuklu mimarisinin en gözde ve en eski örneklerinden olan Konya Alaaddin Camii hem küfe hem de transept plan tipine sahiptir. Mihrap üzerindeki çini süslemeleri ile öne çıkar. Mimar Sinan'ın öğrencisi Sedefkar Mehmet Ağa tarafından yapılan Sultanahmet Camii ise merkezi kubbe etrafında düzenlenmiş yarım kubbeleri, göğe uzanan ince minareleri ve çini süslemeleri ile dikkat çeker. Selçuklu mimarisinde dış cephe tasarımları yalınlık içerirken iç mekanlarda detaylı ve ince işçilikleri ile bilinir. Buna karşın Osmanlı mimarisinde Yapıların ölçeği büyüyerek daha görkemli dış mekanlarla kendini gösterir. Her iki dönemde Anadolu'nun zengin tarihini, kültürünü ve estetik anlayışını yansıtır. Peki sizde yeri ayrı olan cami hangisi ve hangi döneme ait? Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.